Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Deniz ve Gunsmith Simulator'ın 4. bölümü ile sizlerle birlikteyim. Yine yanımda Elif var. Hoş geldin Elif. Bu bölümde arkadaşlar arada gerçekten çok uğraştım bu arada bölüm arasında. Hatta şöyle size yetenekleri göstereyim. 6 tane puan birikti. Şöyle açıkçası nasıl yapalım bunları? 1, 2, 3 dağıttım. 1, 2 böyle verelim. Onun dışında temizleme yeterliliği bindirim. Aşkım şu son puanı sen seç. Nereye gitsin? Bayağı da şey oldu. Bir hikayede de ilerleyiş açtım. Güzel de para biriktirdim. Silahlardaki ustalığı da şimdi göstereceğim. Boşluk bir yer var oraya. Bunu mu diyorsun? Okey, buna verdim o zaman. Hepsini şu an eşit bir şekilde kasmış olduk. Son durum nasıldı hatırlamıyorum videoda ama şu an Luger'i bir kere yaptım. Mossberg yaptım bir kere. AK'yi 3 kere. Colt Peacemaker'ı da 3 kere yaptım. Şu an AKM ve Colt Peacemaker'da uzmanlaştık. Usta seviyesine gelmedik. Ya, o iyice montajını da hızlandırıyor. Uzman olmamız zaten yukarıda gözüktüğü gibi sökmeyi hızlandırıyor. Bayağı da silah yapmış olduk. Ekstradan yeni görevimiz de geldi ve oradan devam edeceğiz. Seninle gurur duyuyorum. Bu gözler ve becerilerle çok sayıda sipariş alacağın ve muhteşem bir silah ustası olacağına eminim. Bir gün seni ziyaret edip nasıl çalıştığını görmeliyim. Umarım bir önceki tüfeğim zor olmamıştır çünkü bu biraz sorunlu bir tüfek olabilirdi. Yaptırmak için çok çalışmam gereken günler oldu ve yeni parçalar eklemenin zamanının geldiğine inanıyorum. Lütfen Winchester'ım için bilmem ne bilmem ne. Tam okurken tıklayınca geçti. Neyse, Winchester'ın ahşabına yeni bir cila eklemem gerekiyor. Tamam, ver lan Winchester'ı. Bu arada video arasında iki tane silah yaparken bir bug oldu arkadaşlar. Çok değişikti, nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Ama yani düzeliyor bir şekilde, onu fark ettim. Şimdi şunu hızlıca sökelim. Ay bu arada çok güzel sökülecek gibi geliyor bu bana. Çok bir parçası da yok. Tatlı tatlı sökülüyor. Şunu da aldık. Sen de geldin mi? Allah, bunları söktük. Tamam. O tam asıl parçalar içindeymiş. Ama yine böyle aşırı fazla parça yok ya. Biz bir AKM geçirdik. Bunu geçirsek ne olacak ya? Hiç parça bile değil bunlar bize. Yalnız söktükçe daha yeni parçalar beliriyor. O bir tık korkutuyor. Baksana. Neye söksen yeni parça çıkıyor altından. Bak bak, hala bitmedi ön taraf. Oha. Bu da biraz şeymiş, göründüğünden kapsamlıymış. Karışıkmış sistemi. Neyse, sanırım yaptık. Oha, yine çıktı. Can mi bugün? Tamam, burayı yaptık. Şu aşağıya geçelim hemen. Şu elimdekini de bırakayım yere. Tamam.
Tüm parçalarda bu kadar sökülecek şey mi var? Her parçadan milyon tane parça söküyoruz ya. Bunu da sök, bunu da sök. Kapla o bir dakika, burada da hala var. Bari burada olmasaydı ya. Neyse şunu da söktüm. Şu bitti. Okey, güzel. Şurada 2-3 tane parça var. Onları sökelim. Baksana zaten aşkım. Ön kol demiş, 3000 tane parça dizmiş oraya. Onların hepsini söktüğümüzü düşünsene. O zaman zaten iyice sıkıntı. Ve sanırım söküyor muyuz ya? Evet, söktük gerçekten. Buraya da iki tane daha parça gelecek. Yani daha yeni parça çıkmaması lazım. Bu iki parça söktükten sonra iyi ki az parçaladım. Gerçekten bunu bekliyormuş bu suda. Bunu da söktüm. Şu sökülü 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 sökülü. Bir şeyi unutuyor muyum? Dipçik kunda. Ha, bu arka tarafı unutuyormuşum. Onu da söktük mü? Tamam, bitti. Hasarlı yüzeyi var iki tane. Onun dışında her şey okey. Tam zaten dedemiz de öyle söylemişti. Ahşap cilalama bölümü. Burada çalışacağız. Kaplama çıkarıcı almak için kaplama çıkaracağız. Ha, söküyoruz bunu sanırım. En baştaki haline mi getiriyoruz? Şu an ekstradan puanımız olmadığı için bu arada bunu hızlandıramıyoruz. Normalde direkt aslında ekstra puan kalmış olsa içine girip onu yapardım. Ha, şimdi şu an söküyoruz. Onunla bir sıvıya buladık. Şu anda da kaplamasını söktük kazıyarak. Yine aynı şekilde. Şimdi ahşap kaplama. Tamam, şu anda da tekrar baştan kaplıyoruz. Güzel. Yani biraz oyun bayağı bu arada şey. İşte Car Mechanic nasıl arabalar için zirve seviyeyse bu da silahlar için öyle olmuş gibi düşünüyorum. Bayağı bildiğin detaylı ya. Her şey var. Gerçekte tabii nasıl yapılıyor çok bir bilgim yok ama. Yağlamaya hazır et. Yağlamaya nasıl hazır ediyoruz diyecektim. Yağlama bezini alıyoruz. Tamam, silahı birleştir dedi. Bunun nasıl zaten söküldüğünü gördünüz arkadaşlar. Ondan birleştirişinizde görmenize bence çok bir gerek yok. Ben bunu hızlıca bir birleştireyim, gelelim biz sonra.
Evet arkadaşlar, yaptık silahın büyük kısımlarının çoğunu. Sadece bu arkasını takacağız. Altındaki parçayı takacağız. Bir sürü vidayla vidalanıyormuş bu arada. Onun da altındaki bu tetik parçasını birleştiremiyorduk. Onunla silahın üstünde birleşiyormuş. Çünkü sanırım kuruyor gibi bir şey oldu. Bu namluyu bir de ön kolu taktık mı silahımız hazır. Evet, yaptık silahı bu arada. Şöyle koyalım. Bunun da bu arada kutusu inanılmaz güzel. Kırmızı ve mavi mermiler varmış içinde. Bir yıldız oldu mu bu? Nice, başarılı. Çok bir şeye yaramıyor bir yıldız olması aslında ama. Burcan mevcut işlerden de geri gönderdik mi? Şu an bakıyorum. Tamam, yeni bir iş vermemişler bize. Şu an bu işi de öğrenmiş olduk. Kasada silahım yok. Yeteneğim var mı? Yeteneğim de yok. Hiç puanım yok. Ama level'ı bitirmek üzereyim. Level'ım geldiğinde puanım olacak. Silah hizmetleri. Burada bir tane Colt var. Bunun aşkım biz M4 yapmış mıydık hiç bu modern standartı? Açık arttırma. Tamam, o zaman açık arttırmaya gidelim aşkım. Luger var, PPSH var. Uzi hiç yapmadık. Bence Uzi'ye bakabiliriz diyorum. Ne diyorsun aşkım? Oyundaki silahların tamamı da burada gözüküyor arkadaşlar. Uzi. Aldım gitti. Oo, açık arttırma yapacağız. 5 dolar arttır. Şu an bekliyor muyuz? Kimse bir şey demezse 805 dolar alacak mıyız Uzi'yi? Kafam karıştı. 805 dolara şimdi aldık. Biz kazıklanmadık değil mi? Uzi'miz var. 805 dolara aldık. Uzi git şuradan. Niyeyse bana da öyle bir vibe geldi. Kimse almak istemeyince. Şimdi bak, tamamen kısaklı yapalım, tamam mı böyle? Full modifiye. Hareket kabiliyeti çok az düşüyor, ağırlık artıyor. Ne anladım ben bu işten, başka değişken yok. Üçlü kızak karlı. Bak, üçlü kızak ağırlığı düşürüyor, değerlerini biraz arttırıyor. Hem hareket kabiliyeti yükseliyor biraz, hem de kolaylık yükseliyor. Ondan bunu yapalım. En ideali bu silahta. Alalım şu şarjörü, sökelim. Direkt her zamanki gibi sökme kısmını yapacağız. Ondan sonra şey yaparız. Full modifiyeli yapalım bunu. Bir sürü parça da satın alalım. Sokabildiğimiz kadar sokalım insanlara satarken.
Ben bunu 1500'den satmak istiyorum full modifiye edip. Bak şimdi 800 girdi, tamam mı bize bir. Şimdi şunu yaptıktan sonra malzemeleri alacağız ya. Onların bir fiyatları hesaplarız biz az çok. Sipariş geçerken. Bir de ek alacağımız parçaların fiyatları hesaplarız. Ona bakarız. Özel üretim. Tabi elmalı handmade. Öyle kazıklayalım biz de. Herkes kazık atıyor birbirlerine handmade diye ya. Zaten fabrika üretimi bile olsa bir şey handmade yazdım mı değeri 2-3 kat artıyor. Oha, silahın yapımı bu arada çok kolaydı. Bir parça kayıp, iki tane de gereksiz parça var. Kalanı kirli sadece. İşte bu be. Fazla parçam var mı? Varmış. İki tane de fazladan parça çıktı. Tamam. Tree rail diyor. 30 dolar harcadık. Handmade Uzi aynen. Tabii ki handmade. Ellerimizle yapıyoruz, görmüyor musun? Bak elimle siliyorum. Elimle söktüm, elimle birleştireceğim. Daha ne handmade olsun. Oha, bezle dokundum silindi. Bu da oldu. Geriye şarjör mü kaldı sadece? Nice. Tertemiz. Şimdi parçaları masaya koyalım. Koy. Okey. Bu kadar kolay mıydı bu? Boyayacağız mı? Boyayalım aşkım istersen. Sen renk desen seç şimdiden. Veya orada göstererek de seçebiliriz. Oha, küçücük parça var. Ben de diyorum neden diğer hiçbir şey çıkmıyor. Ona takılmışız kalmışız. Zaten şu an hani Uzi gerçekten bu arada çok az parçadan oluşuyormuş. Winchester'a az parça dedim, 3000 parça çıktı ya. Bunda baya baya az parça var gerçekten. Sökerken de çok rahattı. Şu an takarken de çok rahat. Şunu soktuk buraya. Şunu da taktık mı? Neye takacak bilmiyorum ama. Silaha taktı. Başarılı. Vida geçirir buna. Aynen.
Ha, bir buradaki ufak ring kalmış. Tamamdır. Lacivert olsun, desenler mor, desen şeklini sen seçiver. Tamam. Silahı özelleştir, silahı <laughs> boya, silahı test et. Silahı kasaya koy, kamyonete yükle. Oha. Sağ üstte kameramın kapadığı yerde aslında yani artık kapayamıyordur muhtemelen bu kadar yazı olduğuna göre. Şimdi lacivert dendi. Lacivert. Şöyle bir koyu lacivert olsun dedim. Desenlerde morumsu. Böyle mi diyorsun aşkım? Böyle güzel oldu. Senin dediğin bu muydu? Sen beğendin mi? Ben beğendim ama bir saniye, biz boya para veriyoruz mu? Veriyorsak iptal. Galiba vermiyoruz. Veriyorsak da onu da alıcıya sokarız. Sıkıntı yok. Her türlü alıcıya geçireceğiz. Bir de çıkartma atalım mı biz buna? Şöyle. Atamıyoruz sanırım. He, buraya atıldı bir. Aynen, bir buraya atılıyor. Burada güzel bir şey yok ki. Sil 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 sil, hiç gerek yok. Hay. Oha, aşınmış bir görünüm de verebiliyoruz. Gerek yok. Çıkartmaları çıkar varmış. Ona tıklamak yerine boya söktüm ya. Tamam, güzel dediğin için devam. Şimdi geriye ne kaldı? Boyadık bunu. Güzelleştirdik. Silahı özelleştir. Özelleştirmesi kaldı bunu. Özelleştiremiyoruz. Çünkü parça yok. Uzi'ye uyacak parçaları alalım. Şimdi benim Uzi'm olsa yansımalı nişangah alırım bir tane, tamam mı? Sonra bir lazer kullanılır. Uzi'lerde lazer güzel gider. Şöyle bir lazer daha alalım. Ondan sonra tutamaç olarak sakin sakin, rahatta kal. Namlu ağız baskısı mı alsam onu düşünüyorum şu an bir de. Silahın ucuna susturucu takalım mı? Wolverine süpresör. Güzel durdu. Sen de gel bakayım süpresör. Bir tane de şöyle infazcı alalım, tamam mı? Fişek olacak, fişek. 10 numara bir şey yapıyoruz.
Şimdik şuna, ha, malzemeleri almadık, malzemeleri almadık. Şuraya malzemeler geldi. Ver bakayım onları bana sen. Hemen malzemeleri takacağız. Bak şimdi bu infazcı olur kendisi. Takıldı. Wolverine ekleyemiyoruz. Yansımalı ekleyemiyoruz. Lazer ekleniyor. Niye böyle oldu ki? Elimizde patladı aşkım. Şş, çaktırmadan ama. Dur bakalım, daha basit bir süpresör alırız. Daha basit, daha basit. Jericho alalım. Jericho, aa bak, Uzi içinmiş. Tamam, aldık bunu. 32 desibel oranında sesi azaltıyor. Otomatik alüminyum falan filan cart curt diyor. Şimdi dürbün. Yansımalı nişangah. Bana Uzi dürbünü verin. Yansımalı nişangah. Bunu alacağım lan. Aldım bakalım. Aşkım 300 dolar daha bayıldım ama. Sanki bir girdi gibi. Ama sıkıntı yok. Anlamıyorum, gözüme toz kaçtı. Dürbün takılmıyormuş buna. Ama ben dürbünle böyle koşarak tarayacağım diye hayal kuruyordum. Şu parçaları boyasak mı? Hadi boyayalım. Boyanmıyormuş. Devam. Ek parçalar boyanmıyormuş. Şimdi bunu yapacak bir şey yok. Test etmeye gerek var mı? Şarjörü test ettik. Tetik verdik. Sonra bunun ayarını yaptık. Tetik vurma yeri yok değil mi? Uzi'lerin olmaz. Silahı test et diyor lan. Biz ne yaptık az önce? Şarjörü horoz modu diyor. Nasıl kuracağız ayıptır sorması biz bunu? Uzi'sin lan sen. Uzi'lerin kurulduğu varmış, kurulduğu bir yer. Uzi'ler kuruluyor mu diyecektim. Kuruluyormuş. Şuradan da bir tetik verelim. Tamamdır. Şu an buglandı.
Ben bu silahı nereye koyacağım? Bu silahı sökmek için eklentileri çıkarman lazım. Bu da var. Şimdilik ayrıl. Bu burada dursun. Acaba direkt satışa koyabiliyormuşuz. Sat. Satmak için kişisel koleksiyonunuzda silah bulundurmanız gerekir. Acaba kasaya mı koymam gerekiyor benim bunu? Aa, test etmeden alamıyorum bu arada ben bu silahı. İlla test ettirecek bana. Hemen test edip geleyim. Evet, test ettim. Şimdi kasaya koyalım bunu bir. Tamam, bu kasada dursun. Kutusu falan yok zaten. O Allah'a emanet gitti. Aha aşkım, Uzi'mize bir isim verebilir misin? Bir de kaç gaymeden satacağız onu söyler misin? Sokucu Uzi. Tamam aşkım. Ama şu an değişmiyor ismi bunun. Bu böyle kaldı. 1850. Hadi bakalım, 1850'den koyduk. Satış. Hadi. İşte satıyoruz aşkım, gördün mü? Bak. Kapışıyor köpekler. Kapışın oğlum. Hadi hadi, 2000'den aşağıya bırakmak istemiyorum. 1871, 74, 77. Biz de girip yükseltemiyor muyuz fiyatı bu gaza? Ne bileyim, ölçmedim ki. 3000'imiz vardı almadan önce, şu an 1500 falan var. 300 dolar falan kar ettik. Kazanana göndereceğim silahı. Tamam. Uyarı ne? Ha, uyarı bize bildirim düşüyor falan filan eğer istediğimiz silah gelirse. Burada bir iş daha geldi. Puan falan da gelmiş. Neyse, şunu alalım. Bunun artık sahibi var. Sen artık satıldın dostum. Görüşürüz. Başarılı. Aldık paramızı da. Tertemiz. Stonks gibi düşünüyorum şu an. Umarım yanılmıyorumdur. Onun dışında yeni iş verdi mi bize dedemiz? Vermemiş. Dedemizle sonra görüşeceğiz. Şuradan yetenek kullanalım. Fırça ustası mı aşkım, zımpara ustası mı? Hangisine verelim? Veya diğerlerine de verebiliriz. Seçebilir misin? Zımpara. İyi, o zaman zımparaları geliştirdik. Yanlışlıkla ESC basıyorum. Şu ustalığı peki Uzi'ye saydı mı? Saymıyor. Ondan insanlardan yan görevleri alıp örneğin Uzi yapmayı öğrendik ya atıyorum. Şu an öğrendik saymıyor. Muhtemelen hikaye göreviyle açmamız lazım onu. Buradaki kısımdan Uzi görevlerini alıp Uzi'de kendimizi geliştirmemiz falan gerekiyor.
Ama onlar da sıradaki video kalsın arkadaşlar. Ben yine video arasında bol bol yaparım. Şu an elimizdeki silahlarla da uzmanlaşmaya çalışırım mümkün olduğunca. Allah bir gösteremedim gitti. Ha. Bu uzman olduklarımı geliştirir miyim bilmiyorum ama şu yetenekli olduklarımın bir kısmını en azından geliştirmeye çalışırım. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden Discord sunucuma ve Twitch kanalıma katılabilirsiniz. Twitch'te her gün düzenli olarak sabahları yayın açıyorum. Gelip selam vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.